Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün köz patlıcanlı çentik kebabı hazırlayacağım. Bunun için tavanın içerisine iki üç yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Ocağı açıyorum. İçerisine yaklaşık üç yüz gram kıyma ekliyorum. Kıymayı güzelce kavuruyorum. Kıyma kavrulduktan sonra içerisine bir tane yemeklik doğradığım soğanı ekliyorum. Patlıcanlı çentik kebabının önce kıymasını hazırlıyorum. Başında da zaten patlıcan ve biberleri közledim. Şimdi de kıymasını hazırlıyorum. Evet, kıymayla beraber soğanı da güzelce kavuruyorum. Kavurduğum kıymanın içerisine bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuruyorum. Salçayı da dört beş dakika kavurduktan sonra kabuklarını soyup doğradığım iki tane domatesi ekliyorum. Tuz, karabiber ve kırmızı pul biber ilave ediyorum. Baharatını ve tuzunu siz kendi damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Hepsini beraber karıştırıyorum. İsterseniz çentik kebabı yaparken kıymanın içerisine hiçbir şey koymayabilirsiniz. Yalnızca kıyma kavurabilirsiniz. Ama bence bu şekilde daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Domates ve soğan kullandığımızda kıyma daha hafif oluyor. Ben bu şekilde seviyorum. Tabii ki siz isterseniz yalnızca kıyma ve salça ile de yapabilirsiniz. Domates yumuşayıncaya kadar kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi domatesler de güzelce yumuşadı. Kıyma hazır. Ocağı kapatıyorum. Bir kenarda bekletiyorum. Kıymayı hazırladıktan sonra ben beş altı tane patatesi doğradım. Görüyorsunuz inceliğini. Çok ince doğramadım. Çok da kalın doğramadım. Şu şekilde. Patatesleri doğradıktan sonra biraz da tuz serpip karıştırdım. Burada da kızartma yağı var. Tencerenin içerisine bir miktar yağ koyduktan sonra iyice kızdırdım. Şimdi de patateslerin bir kısmını koyup kızartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi patatesler kızardı. Kızaran patatesleri şöyle süzdürüp fazla yağını alması için kağıt havlu serdiğim tabağa koyuyorum. Kalan diğer patatesleri kızartıyorum. Onları da diğer patatesler gibi kızartıyorum. Videonun başında patlıcan ve biberleri közlemiştim. Biber ve patlıcanın kabuklarını soyup biberlerin çekirdeklerini de temizledim. Şimdi şöyle normal bir şekilde doğruyorum. Kapya biberler büyük olduğu için şöyle birkaç parçaya bölüyorum. Onları da doğruyorum. Patlıcanı da şöyle birkaç parçaya ayırıyorum. Dörde bölüyorum. Kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Başka bir kaba koymadan hemen tahtanın üzerinde biber ve patlıcanların üzerine tuz döküyorum. Lezzetini biraz daha artırmak için biraz karabiber, biraz da kırmızı pul biber ekliyorum. Kaşıkla karıştırıyorum.
Çentik kebabı yoğurtlu olacağı için şöyle bir kasenin içerisine yoğurt koydum. Bir diş de sarımsak ekleyeceğim. Eğer sarımsak sevmiyorsanız sarımsaksız da yapabilirsiniz. Şöyle biraz da tuz döküyorum. Sarımsak ve yoğurdu karıştırıyorum. Servis tabağının içerisine önce kızarttığım patatesleri koyuyorum. Şöyle tabağın her tarafına yayıyorum. Patatesin üzerine de patlıcan ve biberleri ekliyorum. Onları da şöyle patatesin üzerine güzelce yayıyorum. Patlıcanın üzerine de hazırladığım sarımsaklı yoğurdu ekliyorum. Yoğurdun üzerine de kıymayı koyuyorum. Gördüğünüz gibi köz patlıcanlı çentik kebabı servise hazır. Biraz uğraştırıcı gibi olsa da yediğiniz zaman lezzetinden uğraştığımıza değdi diyeceksiniz. Sizler de muhakkak yapın, deneyin. Çok güzel, çok lezzetli bir yemek. Başka tariflerimde görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.